Sesim geliyor mu?
Abi aşırı iyi geliyor.
Ey dostum, lanet olsun. Oğlum ben deliriyorum ve bunu içmem hiçbir fayda etmiyor. Sende doluyor mu?
Aa.
Bende de bozuk amına koyayım.
Ananı sikeyim. Abi sen misin o?
Abi neredesin?
Arkamdayım. Abi! Abi!
Nerede o? Ha L miydi I miydi?
Abi ne bileyim nasıl açacağız? Ananı sikeyim. Abi tövbe estağfurullah. Abi burada biraz fazla mı koymuşlar ya? Biraz birbirimize...
Deliriyorum. Deliriyorum.
Al al.
Deliriyorum. Abi deliriyorum.
Ay.
Abi kafayı yiyorum. Abi. Hadi fayda etmiyor.
Al. Abi.
Okay, okay bro, okay. Abi burada bir tane adam varmış, tamam mı, bizden önce?
Tamam abi.
Bu adam abi burada aynı bizim gibi kapana kısılmış.
Delirmiş mi abi?
Delirmiş, kafayı yemiş, garip garip varlıklar görmeye başlamış.
Vallahi billahi.
Daha bir tanesinde tafsir etmiş abi. Tamam mı? Tasvirinde diyor ki böyle çubuk gibi diyor, böyle siyah çubuklardan oluşan bir yaratık diyor, beni kovaladı.
Tamam abi. Ne diyor abi, çok merak ettim.
Bir de diyor havada uçan gülen suratlardan bahsediyor abi. Bunları görürseniz diyor yediniz falan filan bir şeyler.
Abi çok kötü, çok kötü ya. Abi. Dur bakayım şuralarda bir...
Abi bir anda sola doğru koşalım, tamam mı?
Abi ya soldaysa.
Abi hadi açıyorum direkt.
Tam sola aç. Koş abi takılma. Abi özür dilerim.
Of!
Abi kaç, abi kaç, abi.
Ne o?
Abi ne yaptın?
Abi öldüm. Bizi görev için gönderdiler buraya, nereye gidiyoruz dostum?
Kendi sesimi duyuyorum, ne iş?